Arkadaki ses biraz kısılır mısın? Arkadaki ses biraz kısılır mısın? Kısıl, kısıl. Ne oluyor lan etrafa? Videoyu açtım diye hemen delir tabii oyun. Bak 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 ne oluyor lan? He yok lan, oyun delirmiyormuş. Oyun delirmiyormuş lan, bilerek oluyormuş. Abi bu benim suratım değil mi lan? Bak bak bak, orada benim karakterim bir çıkın. Neyse şurada bak, benim karakterimin suratı var. Vay canına. Beni çizmişler. Bugün benim mi? Abi bir dakika. Abi off time. Ah, benim başka çizmişler. Oo bir dakika. <laughs> Turuncu top burada. Tamam, seni fark ettim. Turuncu top seni yakaladım bile. <laughs> Evet, seni yakaladım. Turuncu top ben seni yakaladım. Neyse merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok görüşürüz. Tekrar like atmayı unutmayın. İşaretini arkadaşlar. Bugün sizlerle Happy Off Day oynuyoruz arkadaşlar. Ve benim suratım var. Vay be, beni çizmişler. Meşhur oldum. As bayraklar as as as. Neyse, Türkiye değil burası. Neyse arkadaşlar, tek yapacağınız şey videoda da diyor orada göreceğiz like arkadaşlar. Artık topu da mı konuşturamam? Hayır lan, konuşturmayacağım topu falan. Yürü git bakalım, üstte dur bakalım, aferin. Orada dur bakalım. Evet arkadaşlar, bugün size Happy Off Day diyoruz. Oyun amacımız ne bilmiyorum. Ben de ilk defa oynuyorum. Evet arkadaşlar, burada oyun ve oyun çok korkutucu ve kan ölüm zıplama. Ya ben kan böyle bir şeyler değil de. Jumpscare birazcık beni korkuttu. Bu ne? Kan evi. Kan evi. Wow. Oyun şimdiden beni etkiliyor. Happy Earth Day to you. Happy Earth Day to you. Happy Earth Day, Happy Earth Day. Uf demek bu arada şu. Bu arkadaşlar bak. La la la. La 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 la, neyse. Happy Off Day sana. Aa, şunu okusaydım keşke lan. Siz okuyacaktım. Aa bak, orada ben varım. Bu arada arkadaşlar, niye off dediğiniz şu an noob ölünce uf diye ses çıkartıyor ya, tabii o da eskiden. Şimdi eh diye garip bir ses çıkar. Eh bu ne ya? Eskiden ne güzeldi be. Neyse, play diyelim. Yalnız arkadaşlar şu bu ne? Oo, daha az oldu. Ya ekstreme diyeceğim de. Ya ekstreme diyeceğim de şey olacak ya. Ne bileyim. Jumpscare'lardan zaten biraz korkuyorum ama jumpscare lazım. Çünkü videoya o renk katıyor. Ne yapalım? Ama daha çok zor. Çok zor diyor. Ben zoru sevmem. Hani tam sadece jumpscare daha çok olsa desem jumpscare'lıyı seçerim de. Ne yapalım, normal şey. Kan evi. Tam anladık, kan evi ya. Orada Happy Earth Day diyordu. Oo, 2011 benim ayım. Vallahi benim ayım ama Ağustos değil benim şeyim. Ben Kasım'da doğmadım. Ben neyde doğdum? Lan bu ne? Tipim değişti. Bu ne lan, palyaço var. Merhaba çocuk. Aa ben de ya atladım. Ya niye atladım ben ya? Ya ben niye atladım ya? Ben de şey sandım. Geç dedin sandım, ne bileyim. Keşke atlamasaydım lan.
September hiçbir şey anlamıyorum. Bu arada şey, evet ben Kasım'da doğdum. Yok, Kasım'da mı doğdum? Evet, Kasım'da doğdum ben. 2011 Kasım ama 12 yaşındayım zaten. Zaten daha 12 yaşıma yeni girdim ben. Kasım mı? Lan ben Kasım'da doğmadım ki. Ne oluyor? Sus be kardeşim. Şurada bir şey ne? Lan ben ne zaman doğduğumu unuttum. Bugün günlerden ne? Kasım. Evet işte doğum günüm. Doğum günüm 1 Kasım'da. Evet işte Kasım'da doğdum ben. Ne oluyor? Kafamı çıkartabilir miyim? Çıkartmıyorum. Çünkü bu korku oyunu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Acaba ne olacak? Ne oluyor lan? Her yer noob. Her yer noob. Bugün Happy Earth Day olduğu için artık kutluyorum. Aa, dışarı. Dışarı bakayım. Ben akşam olduğunu sandım. Oh, dışarı ne güzel. Herkes yolda yürüyor. Arabalar geçiyor. Ne güzel ne güzel. Kesinlikle yalnız değilim. Backrooms değil. Her yerde bu arada benim suratım var. Ne yapacağım ben, açayım mı? Anahtarı bul derse artık. Vallahi bir şey diyor. Önce giyinmeliyim. Giyinmeli mi? Üstüm giyineyim. Oha bir dakika lan, suratımı görüyorum. Neyse. Biz oyalanmayalım. Tamam giyiniyorum. Üstüm giyinik de hava soğuk. Doğru, şu an var ya biz arkadaşlar. Lodos'a kesiyor. Lodos, Lodos. Burası herhalde. Yalnız var ya jumpscare çıkarsa. Bugün off day. Oha, sandık açılma sesi. Sandık açılma sesi duydum lan Minecraft. Oh, keşke o şeyi geçmeseydim animasyonu. Ne olduğunu bilmiyorum. Uf var. Her şey uf ya. Her şey uf. Ben de bıktım uf. Ben gidiyorum şimdi. Acaba ne olacak? Ya giyindim ya. Giyindim ya. Çıplak olmadım ya. Tam yine giyineyim. Happy Earth Day true. Neyse şunu demekten bıktım sana. Her yer true şey diyor. Dur lan, dolap kapıları. Giyineceğim tamam. Giyineyim. Anam içeride kaldım. İçeride kaldım. Neredeyim lan ben? Oh. Giyinmek istiyorum tamam. Giyineyim tamam. Giyineceğim. Nasıl giyineceğim? Nereden giyineceğim oğlum ben? Nereden giyineceğim lan ben? Önce giyinmeliyim diyor. Giyinelim tamam. Kapalı tamam, içimi kapatayım. Belki burada bir şey olacak. Al kapattım. Al belki dışarı giyineceğiz. Belki deliriz biz. Yalnız çok ürkütücü olmadı mı? Aa, burası boşmuş lan. Oo. Çok karanlık. Çok karanlık. O ne? Burada bir yer var. Oğlum bizim dolabımız ne kadar da büyükmüş. Ha! Ana benim doğum günüm mü? Ya korkuttun öyle doğum günü yapalım mı? Tamam teşekkürler. Oğlum korkuttunuz lan. Ana.
Hiç korkuk. Vallahi hiç komik değildi vallahi. Niye böyle yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun? Bir de hepsi bana bakıyor var ya. Bugün benim off'du o. Çocuk yaşayan uf beni korkuttun. Sen de beni korkuttun lan, hayırdır? Ay içine girdim. Bak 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 oldum. Hop hop hop. Oğlum ben de niye burası boş lan diyorum. Seni çok iyi yakaladık. Vallahi yakaladınız beyler de beni çok kötü korkuttunuz. Niye öyle yakalıyorsunuz? Vallahi kafa içte oynuyorum. Vallahi korkutmayın. Bakın benim tipim de böyle. Sizin tipiniz biraz farklı. Biraz daha korkunç bir tip var ya. Böyle suratları hiç sevmiyorum. Şunlara bak be, deli gibi. Hepsi bakıyor bana. Ay kafalarını çevirmiyorlar ya, o iyi. Bakmayın lan bana. Aa bak şu bakıyor. Bakma bakma. Bakma bakma. Gidiyorum ben. Aa kaslı. Ne diyorsunuz hiçbir şey anlayamıyorum. Vallahi İngilizce konuşuyoruz. Türkçe çeviri olsa okurdum. Değil mi? Beni korkutun var ya, senin işimiz var. Çıkışa gel. Neyse burası okul değil. Evin dışına gel. Neyse biraz korkuyorum. Ya hepsi bana bakıyor var ya, en çok şu korkutuyor ya. Beni korkuttu. Ne diyorsun lan sen? Ne diyor? Böylesine korkutmak daha çok fırsat. Etme etme, korkutuyorsun beni. Öylesine ev çıkıyoruz. Hadi çıkalım. Burada beni korkutuyorsunuz var ya. Bana hepsi bakıyorsunuz. Uf gay. Dur lan, beni bekleyin. Dur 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 dur. Beni bekleyin, beni bekleyin. Ha, bunlar hemen ışınlandı mı lan? Ne oluyor lan? Ah, hepsi koşuyor. Durun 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 durun. Aa, minibüsü geçeceğim. Evime bak lan, ne kadar garip. Ne yapıyoruz beyler? Hadi parti yapalım. Parti. Sen benim teyzem misin? Nesin? Teyzeye çok benziyorsun. Yok ya, teyzeler böyle yırtık giymez. Sen benim kız kardeşimsin. Sen de benim erkek kardeşimsin. Sen de benim düşmanımsın. Korkutucu düşman var ya, senden nefret ediyorum. Sen kimsin bilmiyorum. Sen havalı mısın? Garip şeyler oluyor. Ya keşke bu senin, özür dilerim arkadaşlar ya. Öyle komiklik yapmayalım ya. Beyler ne yapıyoruz şimdi? Minibüs mü bekliyoruz? Hazırlanmamız için iyi bir partiye gitsek iyi olacak. Evet. Aa! Oğlum <laughs> öyle gelinir mi? Lan hepsi nerede? Oh! Ne oluyor? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bak beni yine korkutmayın. Bak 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 şu mavi olan bak, mavili mavili. Öyle bakıyorsunuz ki. Happy birthday to you. Ya sizin tipiniz niye böyle ki ya? Bir tipiniz benim gibi bak, şu şapkandaki tip gibi olsun işte, ne güzel. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Bak ben de diyorum, hadi ben de öf. Bakın benim de tipim böyle. Ben başka kişiler gibi böyle garip garip şeyler diyeyim. Ne diyorsun ablacım? Pardon kardeşim, ne diyorsun kız kardeşim? Seni söylemedim lan, sen kimsin? LGBT tutuyorsun, seni sevmiyorum. Yürü git. Sen de benim erkek kardeşim değilsin. Benim erkek kardeşim bu. Ne diyorsun oğlum? Bilmiş bilmiş konuşma. Ve bu benim kankam olsun. Bu benim kankam olsun. <laughs> Bu da LGBT'ci olsun. Baksana kafasında Aa! Biri bakıyor lan.
Kim bakıyor lan orada? Çıplak lan bir de. Aa, el sallıyor. Merhaba. Merhaba merhaba. Merhaba merhaba, geliyorum. Selamünaleyküm. El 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 el. Geliyorum, bekle. Selamünaleyküm. Bana el sallıyor lan. Yalnız yine korkutursunuz artık. Yine korkutursunuz. Vallahi döverim he. Ev niye karanlık? Bakmıyorum. Ne oluyor lan? Göremiyorum. Ne oluyor lan? Arkadaşlar neredesiniz? Yine şaka yapmıyorsunuz umarım. Bu ne? Işık anahtarı. Oo. Beni el sallayan ki nerede? Niye ayakan? Ayva arkadaşlarımı öldürmüş. El sallayan mı yaptı? Happy birthday. Açayım mı? Açayım mı? Bir şey diyor. Bunlar sahte kan diye bir şey diyor. Girmek istemiyorum. Çok karanlık. Giriyorum lan. Happy birthday to you. Korkuyorum. Var mı lan burada biri? Karanlık olduğu için en azından hiçbir şey göremiyorum. Yalnız var ya o canavar gelirse. Happy birthday görmüyorum. Happy birthday korkuyorum. Happy birthday, happy birthday, happy birthday çok korkuyorum. Happy birthday, happy birthday. Aa. Aa. Happy birthday. Happy birthday burada bir yer yok. Happy birthday to you. Happy birthday burada bir yer yok. Happy birthday to you. Bak happy birthday diyorum. Kapıyı kapatsam var ya çok karanlık olur. Kapatmayacağım, bana ne. Yalnız ne yapacağız biz? Bir dakika lan, burada bir yer var. Backrooms mu lan orası? Lan burada sıkıştım mı lan? Görünmez duvar var burada. Işık anahtarı açtım işte, ne güzel. Ha, ışık anahtarı. He tamam. Happy birthday. Aa, pinyata. Yalnız şu fotoğraf ne kurmuş lan? Ne yaptınız lan fotoğrafı? Şuraya bak fotoğraflara. Nasıl ışıyor lan? El sallayan bana. Benim arkadaşlarım nerede? Happy birthday korkuyorum. Bu da acaba videoda kaç tane Happy birthday dedim. Ya hep boş odalarda bir şey olmaz ki zaten. Ne oluyor lan, burada bir şey var. Bir şey çıktım ben. Ya, tuvaletmiş burası. Yalnız her yer niye böyle? Happy birthday to you. Happy birthday. Hadi bismillah. Ne oluyor? Kapı kilitli diyor. Kapı kilitli. Loşket demek kilitli demekti değil mi? Yalnız korkuyorum. Ah. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Buradayım. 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 Işığı açacağım lan, yeter. Kardeşim merhaba. Happy birthday. Bu ne lan?
Aa! Bana bakıyor. Aa! Merhaba, merhaba, merhaba. Değdim işte, ne yapıyorsun? Happy Birthday. Sen hataya mı girdin lan? Happy Birthday. Happy Birthday, burada ne yapıyorsun? Happy Birthday niye diyorum herkese? Tamam sen öf. Öf. Arkadaşlarım nerede? Korkutuyorsun beni, kapatıyorum ben. Anahtarı bulmam lazım, dur lan. Happy Birthday. Ana... Aa! Aa! Ne oluyor lan? Bana vurdu. Aa! Aa! Öldürdü beni. Ödüm koptu. Ana. Başka sonlarda var mı? Lütfen başka sonlar da olsun. Yeniden başlatmak istiyorum. Hayır hayır. Ana sayfa, ana sayfa. Çık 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 çık. Ne yapacağım? Ana. Sallanan sandalye sonu. Ama anahtarı bul diyordu ya. O kapının arkasında ne vardı? Yalnız oyun bitti, ne yapacağım? Uf, beni öldürdü. Bir de sallanan sandalye vardı. Beni öldürdü bildin. Happy birthday üf de. Ne yapacağım ben? Çıkacağım ben. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Ana. Nasıl bir sondu acaba ya? Acaba son neydi Happy Birthday sonu? O kapının arkasında ne vardı? Öf, seni öldürdü. Tamam, çıkacağım o zaman. Hadi görüşürüz. Çıkıyorum ben. Çıkamıyorum. Neyse. Oh. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Tek yorum like atıp abone olmayı unutmayın ve zil işaretlerine tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi gayet gerici bir oyun ve güzel bir oyundu. Yalnız çıkamıyorum oyunda, böyle kaldım. Neyse arkadaşlar, ben bu oyunu bakarım. Belki nasıl bu oyun, nasıl bir şeydi. Hatta arkadaşlar belki bu video bittikten sonra yine biraz denerim. Ne olur ne olmaz. Ya da bunun bölüm ikisini de çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Happy Earth Day diyeceğim, evet arkadaşlar. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın ve zil işaretlerine tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Evet, güzel bir oyun. Bu oyunda oynayabilirsiniz. Gayet gerici korku oyunu. Oyun isteyen bunu oynayabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Like, abone, like arkadaşlar. Siz o uftaydan daha iyisiniz. Off day neyse, o uflardan daha iyisiniz. Hatta bir uf day şarkı söyleyeyim mi? Happy Earth Day, Uf Day. Bir dakika. Happy Earth Day, Happy Birthday, Uf Day. Happy Birthday, Happy Birthday. Happy Birthday, Uf Day.